Evde ders çalışıyordum ve birden dediler ki kar yağıyor. Kendimizi hemen dışarı attık. Biraz bekledik yerde olsun diye. Ve atmadı. <laughs> Bu kayıyor ha. Fena kayıyor bu. Ne yapıyorsun ya? At hadi. Beş dakika oynadık, yoruldum diyor ablam hemen. Beş dakika oynadık literally yani. <laughs> Ya gözlüğünü temizlersin.
Gözüme niye
Sanki temizlenmeyecek bir şey mi gözlük? <laughs> Kaçarotti. <laughs> Kaçarotti. Atma. Bugün dün ilk kar yağdıktan sonra beraber mangal yapmaya geldik.
Selam.
Ama mangal değil, şu an savaş yapıyoruz.
Oha Nevzat. Oha. Oha. Çok sert akıyor.
Ha?
Bu da benimki herhalde.
Evet, bu da senin. Doldum. Buraya oturabiliyor muyuz? Oturuyoruz vallahi. Ben oturacağım.
Hmm.
Sefil köpek po po şey pozu şimdi. Gel.
Var mı soğan? Güzel vallahi. Köftesi de güzel oldu şimdi.
Ekmek bir tık kıtır ama ben böyle seviyorum. <laughs> Mısır bir kıtır ama ben böyle seviyorum.
Arkadan karatayım mı?
Gel benim gibi sen de. Emirhan gel. Kamerayı ver. Emirhan gel. Kamerayı iki dakika gel. Oha. Oha.
O ortası oldu şu an, daha büyüğünü yap.
Onu düz.
Umadım adım.
Dur. Asılayım mı? Ama elim kırılır.
O kırılır bence.
Aa! Aa! Sadece.
Onu takacağım diye bütün şeyi kırdım.
Ya. <laughs> Elimde kaldı.
Şeyle dalla.
Cezam var.
Göz olsa.
Şurası burası. Orası ağız olsun.
Tamam götür.
Afiyet Nevzat.
Ver ya şunu bir ver ya.
Yont. <laughs>
İyi ki durmadı. Bırak.
Düşecek ama.
Bırakma. Tamam tamam tamam. Tutar ya.
Gerçekten korkunç bir açıyla çekiyorsun ben şimdi. Neden?
Şöyle kaş yapayım mı bunlarla da?
Ne yap?
Düzgün çekti güzel.
Kaş saçma mı oldu?
Biraz mal gibi durabilir.
Kaç baldan.
Tümör gibi oldu ama. Olmuyor olmuyor.
Aa.
Vazgeçtim. Sök.
Bakın kardan adamımız çekilin önce.
Kayıyor kayıyor.
Sök sök.
Birazcık çirkin oldu, kirli oldu ama. <laughs> Korkunç gözüküyor bu arada. <laughs>
Tek kollu.
Diğer kolu nerede?
Çekil bakayım abi. Dur oğlum.
Arabaya.
Evlat sallamayı koy şöyle şuraya kadar.
Psikolojik değerlendirme yapıldı. Oluyor. Hello. Bugün de okula gittim sabah. Ve bugün Ankara aşırı soğuk. Kar yağmadı bugün ama eksi üç derece falan filan. Ben hayatımda ömrüm boyunca böyle soğuk görmemişim. Aşırı soğuk. Derste de daha fazla kafam almayınca son derse girmedim. Eve gelip eve geldim. Biraz uyuyup öyle çalışacağım. Ama bu kar olayına bayıldım.
Bence gayet de güzel bir hava. Ama keşke okul mevzusu hiç olmasa.
Ha.
Evde dizi film. Tercihen bir kahve.
Peki kaç sene?
Oğlum olası üyeyim de hiç de gitmedim. Ha, müracaat ettin mi?
Abla yemektir. Tatlıdır. Yemektir yani gerçekten.
Hep çok kıskanıyordum. Böyle Hacettepe'de falan sekiz liraya lahmacun falan yapıyorlar. <laughs> İşte bak, aynen öyle bak.
Aa sana tiramisu.
dörde böl otuz liradan sekiz liraya tiramisu.
Keman nerede çalacağını biliyor musun sen burada?
Hı hı, açık önümde. Biliyorum.
Sadece Mert'i çekiyor.
Evet, bugün bugün Mert bizi ODTÜ'ye getirdi.
Bütün video Mert'i çekiyor. Biraz utanıyor.
Ama
Mert'i çekiyor.
Burası kütüphane arkadaşlar.
burası kütüphaneymiş. Bir gözlüğünü de göstersene.
Ada buralara şarkı koy.
¿Cómo será el gemido? Como el grito.
on dört Mart paneli, on dört Mart için e, önceki birkaç gün
Hastada dengesiz ve komplet A V S D olduğu görülüyor. Bunları da biraz açıklayacağım. Ve hastamız fonksiyonel bir viridans saydım. Biri Streptococcus, diğeri de Staphylococcus. Streptococcus zaten
Şey ya. Öğlen dörtte milyeye gittim evden.
Zaman burada.
Evet. Bugün hep beraber Ankara Üniversitesi'ne.
Ada sana salladım ya. Ay üst üste on yedi gün aynı sanatçımı dinledim.
Sen kimi dinlemişsin?
on sekiz gün üst üste.
Kimi dinlemiş?
Kimi dinlemiş? Birini
Otistik.
Bloke mi?
dinlemişim.
Birini söyle.
Birini dinlemişim.
Neyse ha. Bugün hep beraber Ankara Tıp'a vaka günlerine geldik.
Benim değil ya.
İlk oturumlar bitti. Öğle yemeğini yedik. Şimdi ikinci oturum başlayacak öğle arasından sonra. Güzel mi?
Güzel, her şey yolunda. Keyifli.
Plastikte daha çok eğlenmiştim.
Plastikte daha çok eğlenmiştim.
Daha mı ilgimizi çekiyordu acaba?
Yorgun hissediyorum.
Tam geçen sene yine aynı bu ikili plastikte bayağı böyle dinleye dinleye.
Birebir böyle bir görüntü.
Birebir aynı kıyafetlerle.
Aynı kıyafetlerle.
Bakın bak bak. Bengü'nü anlatı çok bir şekilde.
Ben de
Bize çıkar mı be? Bunların, ne, bunların hepsini sırayla etiketledim.
Arkadaşlarımız aralarda atacağımız resimlere cevap verebilirler. Biz kendilerine ulaştıracağız hediyelerini.
Okey. Evet, molaya çıktık. Farklı farklı kahveler aldık ama en iyisini Beril seçti sanırım. Neli aşkım?
Vanilyalı sütlü.
Biz Irish cream'li aldık.
En lezzetlisi de yine en lezzetlisi burada.
Sütlüsü ve sütsüzü.
Burada. <laughs> En lezzetlisi Şevval'inki.
Şekersiz diye. Benimkini şeker diye beğenmedim.
Açık ara. <laughs> Çok kötüydü tadı.
Bir an ciddisin sandım biliyor musun?
Etkinlikte ikramlar diz boyu.
Vanilyalı.
Evet, her şeyden yedik.
Barlardan yedik. Sen çiğ köfte de yedin.
Ben çiğ köfte de yedim.
Ta- az önce tatlı yedik, sütlü tatlı. Kahveler de güzel. İlk defa bir etkinlikte kahveler güzel.
Çok güzel. Çok
Hakkını ver.
Ablalar kombin çek. Ablalar.
Ablalar.
<laughs>
E, yanık damağı olan bir bebek. E, şimdi konuşmama başlamadan önce frontonazal proses, bunların birleşmesi dört ila
Ve ilk gün bitti. Biz şimdi gidip ders çalışacağız. Evet, şimdi gidip güya ders çalışacağız ama full tempo yani. Ne, ne?
Berillere gidip ders çalışacağız.
Berillere gidip, Mer- Merve'lere gidip ders çalışacağız şimdi.
Anne Merve'ler. Benim evime böyle şakalarım var.
Beril bize e, şey yapacakmış, tavuk sote yapacakmış.
Dünyanın en erkek yemeği ya. Beril valla git onu dolaba koy. Ya bir daha dolaba dolaba konulmaz.
Vallahi bence de koy sonra yap. Ben şu an o kadar aç değilim ki.
Biz de dışarıdan bir şey alalım. Biberli. Tam o da olur. Fark Dışarıdan söyle. Hayır tam dışarıdan.
Yarın sabahtan yine geleceğiz. Onlar da kavga ede dursunlar.
Kek de yap.
Kek de mi yapmış?
Bir de kek yapmış dün. Ya uyumamış. He uyumadım.
Kek Beril.
on saat sürdü kek yapmam.
Duşunu da sabah almış.
Şey cupcake'lerinden. He cupcake yaptım. Ama bu sefer kakaolu yap.
Beril.
Be manyak.
Tamam şöyle yapayım. Işık oradan kötüydü. Bugün ikinci gün. Azıcık geciktik. <laughs> Azıcık ama. Şimdi
Öğlen yemeğe gidiyoruz ayıp olmasın diye.
şimdi yürüyoruz, iki dakikaya okuldayız.
Hepatosellüler karsinom tanısı almamıştı bu hasta. Aynı zamanda kistik.
Üzerinde kanser gelişen polipte kanser hücreleri bağırsağın hangi tabakasını geçerse vücutta yayılım potansiyeli başlar. A, B, C, D, E. Evet, burada olmadı. Muskularis mukozayı geçerse lenfatiklere girme potansiyeli oluyor. Submukozadaysa artık geçerse diyorum yani submukozayı
Nazal.
Ha, sadece test
Gösterin, üçü de aynı şeyi aldı. Çekilişle. Çekilişle değil pardon, söyledik. Zülal sabun aldı, ben de bunu aldım.
Ben öyle bir çevirdim ki ama o sırada.
Ben de gelmiş.
Ben herkese aynısının geldiğini fark ettim.
Çevirdim kaldı.
Kaldı.
Dönmedi.
Herkes aynısının geldiğini fark ettim. Biraz kaydırıp sonra çevirdim.
Çok mantıklı bir hareket.
<laughs> Dolandırıcı.
Şevval de aynısını aldı. Üçünüzün de sütü hayırlı olsun.
beş, altı, yedi, sekiz.
Hepimiz çıktık workshoplardan. Bugün ikinci gündü. Bir tek Bengi'yi bekliyoruz. Beyin, Bengi beyin diseksiyonuna girdi. Ben de girmek istiyorum ama giremedim. Ben dansa girdim. Bachata öğrendim. Yeni update. Ondan sonracığıma Bengi çıkarsa <laughs> gideceğiz artık. Etkinliğin sonu.
on iki.
on iki mi?
Saçmalama.
on iki değildir ya.
on bir hatta bugün ayın yirmisinde.
Bugün sekizi.
Bugün sekizi çıkar. Bir gün daha çıkar. on bir.
Hadi canım.
Hadi gidelim o zaman. Hadi Bengi kaldı. <laughs> Hadi Bengi kalsın.
Bengi iki dakika sonra çıkacak Bengi ama şoka girdim. Biz ders çalışmaya gidiyoruz.
Yetişmez ki. Ben sana söyleyeyim yetişmez.
Mümkün değil, yetişmez.
<laughs> Yetişmeyecek diyorum, sen bir de.
<laughs> Ben saldım şu an.
Hangisini satsam acaba?
Hiç, hiç bu kadar geciktirmemiştim.
Geçen seneki Zülal'in hayatına hoş geldin <laughs> öncelikle.
Çok gerici bir olaymış. Hem düşünmüyorsun ama bir yandan da çok düşünüyorsun.
Bak, e, o çok kötü bir şey bu arada.
Ben yarın okula falan gelmiyorum, ders
Hatta şey
Şey var ya, bok mavisi gökyüzü.
çalışıyorum. Evet.
<laughs> Sular sabahladığındaki o gökyüzünün o maviliği.
Hatta bir de en son şey diyor. Ya aslında konu da eğlenceliymiş ya. <laughs> Keşke çalışsaydım.
Çalışsaydım yapardım.
Üç ya da dört tane yapman lazım aynen. İstediğin gibi manipüle edebiliyorsun onu yani. Aynen öyle. Heh. Şimdi çek ve topla. Güzel. Şimdi alır.
I don't wanna slow down. I just wanna speed, speed it up. Speed it up. I don't wanna stop now. I just wanna keep moving forward.
Ben böyle drajeleri çok severim.
I don't wanna go out. I just wanna stay with you.
Selam. Gelin vlogun sonu. Kaçıyor hemen. Tamam gidin hadi. Sınava son bir hafta kala sesiniz çıksın sizin anne. Ben hasta oldum. O yüzden çok iğrenç zamanlardı. Bu hastalıkta da <laughs> anda bu kız. <laughs> Hastayken kızlar geldiler yanıma falan. Tekrar yapıyorduk normalde, onu da yapamadık doğru düzgün benim yüzümden. Ondan sonra yılbaşı vibes. Bugün de sınava girdik sonunda. Çok zordu sınavda. Hani çalışsam da zaten çok fazla bence yapamazdım bu soruları. Şimdi de iyileşmek için Adana'ya gidiyorum. Bir küçük bir kaçış, küçük bir kaçamak. Evin beni iyileştireceğini düşünüyorum. Çünkü bu Ankara deneyimi bana şu an üç komitelik yetti. Ne kadar kalacağım onu da bilmiyorum. Bir gideyim kendime geleyim. İşlerimi halledeyim. <coughs> Videonun geri kalanı Adana'da. Görüşürüz.